Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeşil mercimekli içli köfte yapacağım. Önce içli köftenin iç malzemesini hazırlamam gerekiyor soğuması için. Tavama bir yemek kaşığı sıvı yağımı koyuyorum. Zeytinyağı da koyabilirsiniz. üç adet orta boy soğanı doğradım. Şimdi bunu ekliyorum. Soğanlarımı iyice kavuracağım. Tavamın altını açmıştım. Üzerine de elli gram, yüz gram da olabilir margarin ekliyorum. Ee, biraz yağlı olması gerekiyor içli köftenin iç harcının. Şimdi bu soğanların pembeleşene kadar kavuracağım bu şekilde. Evet, soğanlarım kavruldu. Şimdi üzerine salçamı ekleyeceğim. Ee, burada toplamda bir yemek kaşığı kadar salça var. Ee, yarısını domates salçası, yarısını biber salçası koydum. Şimdi bunu bir karıştıracağım. Şimdi bu karışırken şey yapayım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum üzerine. Bir tatlı kaşığı da karabiber ekleyeceğim. Karabiberi bol olsun, güzel oluyor. Biraz da kimyon ekliyorum. Ee, burada iki su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğim var. Bunu ekliyorum. Biraz haşladım ama çok fazla ezmedim. Çünkü biraz da köftelerin içinde pişeceği için yani çok ez-, ezilmesin ama yumuşasın. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Zaten mercimekler haşlandığı için sadece karıştırmamız yeter. En sonda bir tutam maydanoz doğradım ben. Bunu ekliyorum. Bunu da ekledim. Şimdi bunu da karıştıracağım. Ondan sonra iç malzememin soğuması gerekiyor. Çok soğuk olması gerekiyor. Hatta eğer sizin vaktiniz varsa akşamdan hazırlayın. Yani bir gece önceden yaparsanız daha güzel olur. Çünkü hani iyice donmuş olur bu iç harç.
İçerisinde katı yağ da olduğu için. Eğer sıcak koyarsanız içli köfteleriniz açılır. Şimdi ben bunu soğuk bir yere koyacağım. İyice soğuyacak. Ve ben bu arada hamurunu hazırlayacağım bu soğurken. Şimdi iç malzememin altını kapatıyorum ve hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Evet, şimdi hamurunu hazırlayalım. Ee, bir çay bardağı irmiğim var. Bunu ekliyorum yoğurma kabıma. Sizin eğer böyle bir kabınız varsa bunu kullanın, daha kolay oluyor. üç su bardağı da köftelik bulgurum var. Bunu ekliyorum. üç su bardağı oldu. Şimdi ılık suyla ıslatıyorum. Kaynak değil suyum ama soğuk da değil. Biraz ılıttım. Bununla her tarafını ıslatacağım. Bir karıştırayım. Suya bir ölçü veremiyorum çünkü herkesin bulguru değişik. Yani her marketten aldığınız bulgur farklı oluyor. O yüzden siz sadece bulguru her tarafını ıslatın. Çok ıslatmıyoruz. Şöyle her tarafını su değecek şekilde. Zaten yoğururken de su kullanacağız. Şöyle ben şimdi her tarafını ıslattım. Ee, hemen yoğurmaya geçmiyorum. Bulgurlarım biraz kabaracak. Ondan sonra yoğuracağım. Birazdan yoğurmaya geçeceğim. Evet, bulgurlarım kabardı. Bakın bu şekilde. İyice suyunu çekti. Şimdi diğer malzemeleri ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Bir adet yumurtam var. Bunu kırıyorum. Ee, bir yemek kaşığı biber salçası koyacağım ama bakacağım daha sonra. Az gelirse tekrar ekleyeceğim. iki tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bulgurum biraz fazla. Bir tatlı kaşığı da kimyon koyuyorum. Şimdi bunu iyice yoğuracağım. İlk etapta su koymayın çünkü yumurta da kırdık. Önce bu malzemeleri bir iyice karıştıralım. İki elimle yapacağım hatta. Bu leğenden alırsanız yoğurması çok kolay oluyor. Ama yoksa da evinizdeki herhangi bir kapla da yapabilirsiniz. Bu şekilde.
Salçam iyi gelecek. Bir yemek kaşığı yeterli herhalde. Yani daha kırmızı seviyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Ama bence yeterli. Benim ölçümde yeterli. Şimdi bu şekilde iyice yoğuracağım bulguru. Daha sonra un katacağım. Ama önce iyice bunlar birbirlerine girecek şekilde yoğuracağım. Biraz yoğurması zor oluyor. Evet, yaklaşık beş dakikadır bulgurlarımı yoğuruyorum. Arada şöyle su aldım attım ama çok fazla değil. Ha, sadece elinizi bile ıslatsanız yeterli. Şimdi bu bulguru iyi yoğurursanız, hani hamur güzel olursa çok kolay yaparsınız. Ama hamuru tutturamazsanız yapmakta zorlanırsınız. Şimdi bir su bardağı unum var. Ben daha önce tarif vermiştim. Bir su bardağı un tam geliyordu. Ama, e, her bulgur farklı olduğu için bugün bir yoğuracağım, bakacağım. Hani, e, eğer tutmazsa bir iki kaşık daha koyarım. Şimdi şöyle çok az su koyup biraz daha yoğuracağım. Bu aşamada suyu fazla koymayın. E, yumuşak olursa bu sefer tut-, tutturamazsınız. Suyu azar azar ekleyin. Şöyle elinizle atın üzerine. Evet, bir iki dakikada unu ekledikten sonra yoğurdum. Şöyle bir elinizle alıp deneme yapacağız. Şu şekilde alıyorum yumurta gibi. Yani anlatacağım az sonra. Bunu sadece hamurun olup olmadığına bakmak için. Evet, hamurum olmuş. Şöyle yaptığınızda çatlamayacak hamur. Böyle tutacak. Evet, hamurum olmuş. Şimdi elimi yıkayıp yapımına geçeceğim. Evet, artık içli köftelerimizi yapabiliriz. Önce elimi ıslatıyorum. Şöyle yumurta büyüklüğünde hamur alıyorum elime. Bu hamuru küçük alırsanız köfteniz küçük olur. Büyük alırsanız büyük olur. Şöyle önce iyice yuvarlıyorum. Şu şekilde baş parmağım, e, işaret parmağımı kullanarak şöyle, e, itiyorum parmağımı ama burayı delmiyorum. Şöyle diğer elimden de yardım alarak böyle yavaş yavaş genişletiyorum. Daha sonra iki elimi sokacağım. Baş parmağımı sokuyorum. Ama hep elimi ıslatıyorum. Şöyle yavaş yavaş çok bastırmadan hamurumu inceltiyorum.
Köfteyi ilk etapta yapamayabilirsiniz. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Şöyle incelttim. Şimdi iç malzememden koyuyorum. Şu şekilde koyuyorum. Çok ağzına kadar doldurmayın, kapatacağız. Böyle şu elimi kullanarak yavaş yavaş çeviriyorum. Birden çevirmiyorum. Yavaş yavaş. Böyle. Yavaş yavaş bu şekilde kendisi kapanır zaten. Böyle biraz daha çevirin. Şu fazlalık olan kısmı alıp atıyoruz. Çünkü yerken güzel olmuyor. Sonra elimi tekrar ıslatıyorum. Çeviriyorum. Şimdi burada da fazlalık kısım hamur var. Burayı da yavaş yavaş çevirerek burayı da çıkartıyorum. Bakın çıktı zaten kendi. Sonra avucumun ortasına alıp şöyle şekil veriyorum. Yani biraz daha pürüzsüz olsun diye dışı. Şu şekilde hani şöyle şöyle atıyorum. Böyle. Ben limon şeklinde yapıyorum. Ama isterseniz siz yuvarlak da yapabilirsiniz. O şekilde de yapıyorlar. Ama biz bu şekilde alıştık. Adana yöresinde ve hani içli köfteyi çeşitli olarak çok fazla çeşidi var. Bazıları dışına kıyma koyuyor. İşte bazıları ceviz koyuyor iç malzemesine. Ama biz Adana tarafında buna hamuruna e, kıyma da koymuyoruz. E, iç harcına ceviz de koymuyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Zaten ben bir tane daha video çekmiştim. Kıymalı olarak. Şöyle bakın. Önce parmağımla biraz yuvarlak açtım. Sonra yani şu parmağım girecek kadar açtım. Şöyle inceltiyorum. Çok yavaş, çok bastırmayın. Hamur ezilir ve açılır. Hamurum zaten çok güzel olmuş. Hiç açılmıyor. Bu ölçülerde yaparsanız, biraz da fazla yoğurursanız unu katmadan önce hamurunuz çok güzel olacaktır. Böyle yavaş yavaş kapatıyorum. Şöyle. Bakın kendi kapandı. Şimdi biraz daha çevirdiğim zaman e, buradaki fazlalık çıkıyor. Zaten onu elinizle hissedersiniz fazla olan kısmı. Şimdi diğer tarafını alıyorum. Orayı da biraz çevirip fazla kısmını çıkartıyorum. Bu şekilde bütün malzemelerim bitene kadar yapacağım.
Şöyle avucumun ortasında e, hep suyla yapın. Yani çok ıslatmayın ama hep eliniz nemli olsun. Şu şekilde bütün malzemelerimi bitene kadar yapacağım. Evet, köftelerimi yaptım, bitti. yirmi yedi tane köftem çıktı. Ben biraz büyük yaptım. Çok az da iç harcım arttı. Bunu dondurucuya koyacağım. Daha sonra tekrar yapacağım. Şimdi kızartmaya geçeceğim. Evet, tavaya bol yağ koydum. İyice ısındı yağım. Şimdi köftelerimi teker teker atıyorum. Yağınız sıcak olsun. Ben bugün kızartıyorum ama isterseniz siz haşlayabilirsiniz de. Ee, bir tencereye sıcak su koyarsınız, tuz atarsınız. Ee, biraz limon sıkın ya da nar ekşiniz varsa nar ekşisi koyun. Ya da hiçbir şey yoksa limon tuzu koyun. Ee, suyun içine biraz hani ekşi olsun, yoksa köfteler açılıyor. Şu şekilde bir kere çeviriyorum. Daha sonra çevirmeyeceğim hiç iyice kızarana kadar. İsterseniz haşlayabilirsiniz de. Bir sekiz on dakika haşlamanız gerekiyor. Zaten haşlandığında köfteler yukarıya çıkıyor. Ben bugün kızartıyorum ama haşlama severseniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi hiç dokunmayacağım. İyice bir tarafı kızaracak, sonra diğer tarafını çevireceğim. O şekilde pişireceğim. Evet, köftelerin bir tarafı kızardı. Şimdi teker teker çevireceğim. Şöyle. Şimdi bu tarafı da kızarana kadar bekliyorum. Evet, köftelerim kızardı yeterince. Hem daha fazla da kızartmayın çünkü o zaman çok sert oluyor. Tavanın altını kapatıyorum ve köftelerimi çıkartacağım. Evet, köftelerim bitti. Mercimekli içli köftelerim yemeğe hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.